Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu küçük devre kartı ile ilgili sizlere bazı bilgiler vereceğim. Merak edenleriniz için veyahut da bu tür devre kartlarıyla uğraşan arkadaşlar için aydınlatıcı bir video olacaktır. En azından ihtiyacı olan arkadaşlara yol göstermek açısından bu videoyu çekme gereği hissettim. M T otuz altı sıfır sekiz modülü arkadaşlar. Bu e, küçük devre gerçekten bazen ummadık alanlarda çok iş görmekte. Yani hiç beklemediğimiz bir anda e, enerji yükseltme ihtiyacı duyduğumuz alanlarda güzel e, görevini görüyor, işini güzel görüyor ve bunu e, nasıl çalıştığını, çalışma mantığını, e, ne kadar güçle, ne kadar güç ürettiğini sizlere göstermeye çalışacağım karınca kararınca. Arkadaşlar modülümüz bu ve M T otuz altı sıfır sekiz. Şimdi elimizde iki adet kalem pilimiz var arkadaşlar. Şarjlı kalem pil. Bu pillerin değerine bakalım. Bu arada e, bunun giriş voltajı iki üç voltla yirmi yirmi dört volta kadar e, değişmekte. Yani voltla beslenebilir. Artı e, arkadaşlar aynı zamanda e, çıkış voltajı yirmi sekiz volta kadar e, çıkış voltajı elde edilebilir. E, şuradaki trimpot sayesinde şuradaki trimpot sayesinde arkadaşlar. Aynı zamanda iki amper güç üretmekte arkadaşlar. Yani e, kalem pilinizin amperi tabii ki önemli ama iki amper üstü desteklemiyor. Bilginiz olsun. iki ampere kadar ihtiyacınızı bu küçük devre voltaj yükselterekten ihtiyacınızı karşılayabilir. Tabii ki vereceğiniz voltajın da e, güçlü olması önemlidir arkadaşlar. Yani örnek olarak şu an iki voltla e, biz yaklaşık üç volt üreteceğiz. Yani yüzde yüz bir voltaj üretemeyeceğiz ama e, iki voltun üç buçuk volta çıkarılması tabii ki e, bu devre küçüklüğüne rağmen e, yeterli bir güç. Çünkü e, üç volt elde edebilmek için e, yaklaşık iki tane daha pil lazım. Daha doğrusu e, bir buçuk, bir buçuk, e, üç volt ama pillerimizin e, gücü yetersiz olduğu için iki buçuk volt üretmekte arkadaşlar. Ve bizler bu iki buçuk voltu, yani aslında öyle bir e, gücü yetersiz bir pilden bahsediyoruz. Bizler bu cihaz sayesinde bunu üç buçuk volta çıkaracağız ve şu an e, testlerde de göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz led lambam beş voltta çalışıyor. iki buçuk voltta da çalıştığını size göstereceğim. Ne kadar düşük ve tabii ki bu kart sayesinde nasıl aydınlık bir şekilde çalıştığını da sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle pilimizin voltajını sizlere göstereyim arkadaşlar. Ölçü aletimizden. Şu şekil pilleri görebileceğiniz şekilde konumlandırayım.
Artı eksi arkadaşlar. iki adet pili birbirine bağlamışım. iki nokta altmış yani iki nokta altı volt arkadaşlar gücümüz. Dediğim gibi değerleri yani bu piller uzun zaman kullanılmayan ve ömrünü yitirmiş pillerdir. iki nokta altı voltumuzu şimdi şu şekilde, hatta bağlantıyı direkt şöyle ledimize bağlayalım arkadaşlar. Evet, siyah artı, daha doğrusu siyahımız eksi olarak çıkış yapmakta. Şimdi beyazımızı bağlayacağız. Beyazımız artı olarak konumlandırılmış. Sarı kablomuz da arkadaşlar e, artı eksi birine bağlıyor. Yani e, bir buçuk voltu, bir buçuk voltu, iki buçuk volta tamamlıyor. Şimdi ledimize şöyle bağlıyorum. Bu arada şu şekil. Galiba yanlış bağladık arkadaşlar. Artı eksi yanlış bağladık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ledimizin yanma gücü bu. Hatta şu aydınlatmayı kapatayım. Daha net görülmesi açısından. Şu şekil arkadaşlar. Ledimizin aydınlatma gücü bu. Şimdi e, kartımızı devreye alacağız. Hatta bu arada voltajımız ne kadar onu da bir tekrardan ölçelim. iki nokta altı volt şu an gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben e, kartı devreye alacağım sizler için. Hatta aydınlatmamızı açalım tekrardan. Bakalım kartımızdaki fark, yani daha doğrusu aydınlatma farkı ne kadar olacak? Arkadaşlar e, zaten kart üzerinde in artı e, V, yani V in artı e, giriş e, voltajımız arkadaşlar. Vereceğimiz voltaj ve e, out e, çıkış voltaj arkadaşlar. Ve yine şu an biz artı V in artı ucumuza beyaz kablomuzu artı olarak bağlıyoruz. Tekrardan V in eksi volt in eksi olarak, yani in olarak kırmızı kablomuz da eksi kutbumuzdan geliyor. Bağladık. Şimdi arkadaşlar ledimizden ve ölçü aletimizde galiba bu artı olması lazım tahminimce. Ölçü aletimizin kablosu yerinden çıkmış galiba arkadaşlar. Aynı anda ledle ölçü aleti en azından kaç volt ekrana yansıdığını göstermek açısından. Sarı kablomuzu da Arkadaşlar V out yani volt out eksiye bağlıyorum. Galiba yanlış yaptık. Kabloların ucunu değiştiriyorum arkadaşlar. Siyah kablom eksi herhalde. Evet. Şu şekil arkadaşlar. Arada kablolarımız oynuyor. E, V out, V eksi out e, siyah kablomuzu ve e, artı out sarı kablomuzu bağladık. Bu arada kablolarımızın oynaması tabii ki dalgalanma yapıyor. Işığı kapatıyorum. Şimdi ışık şiddetini sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Volt olarak da üç nokta yirmi beş volt şu an ayarlanmış ve tabii ki e, tripod'dan bizler bunun voltajını yüksek yaptık. Yüksek yapmamızın nedeni yani şu an son kademede. Çünkü iki nokta altı voltluk pillerimiz üç nokta yirmi altı volta çıkartmakta. Tabii bunun üzerine çıkaramaz arkadaşlar. Yani normal yüzde doksan dört çalışma verimliliği mevcut. Yani yüzde yüz bir verimlilik bekleyemezsiniz bundan. yüzde doksan dört de aslında yeteri bir verimlilik. Örnek olarak üç voltla çalışamayan bir cihazınızı, yani şu L E D'e baktığımız zaman beş voltluk bir L E D ampuldür arkadaşlar bu. üç nokta yirmi altı volt, tabii ki voltajımız, pillerimiz ölü olduğu için voltaj durmadan düşüyor. üç nokta yirmi altı voltta bunu daha aydınlık bir şekilde çalıştırabiliyorum. Bu küçük kart sayesinde arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi kablolarımız oynayınca tabii ki haliyle devremizin temassızlığından dolayı aydınlatmamız da devre dışı kalıyor. Evet arkadaşlar, yani bu küçük kart sayesinde e, gerçekten ihtiyacınız olan e, projelerde kullanabilirsiniz. Yani e, şöyle basit e, iki adet pilin enerjisini bile e, yükselttirebilirsiniz. E, ölmüş olması e, tabii ki e, farkı vardır. Ölmemiş olması gerekiyor. Yani normalde şu an üç voltu e, tam manasıyla buraya üç volt vermiş olsaydık tabii ki daha fazla verim alırdık. Ama yalnız şunu dikkat etmenizde yarar var arkadaşlar. Şunu da dipnot olarak geçeyim. Sizler bu kartı kullanacaksanız bu tarz kartlar öncelikle e, devrelerinizi bağlamadan önce, yani şu an L E D'i bağlamadan önce e, voltaj testini mutlaka yapın. Çünkü örnek olarak yirmi volta ayarlı olabilir ve siz bu L E D'i e, örnek olarak beş volt buradan verirseniz ve bu L E D'i taktığınız zaman yirmi voltta tabii ki beş volt ve amperi yüksek bir beş volttan bahsediyoruz. E, yirmi volt ve iki amper bu L E D'e gelirse tabii ki yanar. Bunun önüne geçmek için öncelikle ölçü aletinizde şuradaki V out e, eksi artı çıkışlarından e, voltajınızı şu trimpot sayesinde arkadaşlar ayarlayın. Sonrasında yani kaç volta ihtiyacınız varsa, örnek olarak şu an son kademede, yani şu an buraya beş volt versem bu yirmi volta çıkacak ve bu L E D e, yanacak arkadaşlar.
Ama piller iki nokta altmış volt olduğu için haliyle yanmıyor arkadaşlar. E, çünkü istediğim gücü her ne kadar yüzde yüz elde edemesem de yüzde elli altmış gördüğünüz gibi elde edebiliyorum. Yani iki nokta altı voltluk üç nokta iki volta çıkarabiliyorum. E, bu tabii ki haliyle devrelerinizde, projelerinizde kullanabilirsiniz. Basit e, bir kart gibi görünse de gerçekten işe yarıyor. E, ihtiyacı olanlar, ilgilenenler, merak edenler için bu videoyu paylaşma gereği hissettim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum arkadaşlar. E, tabii ki bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olacaksınız. Ayrıca arkadaşlar açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılıp takip edebilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, henüz abone olmamış olanlar lütfen abone olun. Gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın dostlar.